Herkese selam. Yine çok önemli bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Yararlı olabileceğine inanıyorum. Bu videoda yabancı yatırımcıların, özellikle fonların Türkiye'de alım yapmak istedikleri zaman baktıkları bir endekse, bastık baktıkları bir hisse listesinden bahsedeceğiz ve bu hisse listesinde hangi hisselerin olduğunu açıklayacağım tek tek arkadaşlar. Bir hissenin hepimiz biliyoruz ki güçlü alıcıları yoksa yükselmiyor. Özellikle yabancı güçlü alıcıları yoksa yükselmiyor arkadaşlar. Bu konuda Morgan Stanley üç ayda bir bir liste yayınlıyor, bir endeks yayınlıyor ve bu endekse bakmadan yabancılar yatırım yapmıyorlar. İki tane endeks var burada, iki farklı liste var. Bunlardan bir tanesi M S G Türkiye endeksi, ikincisi ise M S, M S G Türkiye Small Cap hisseler. Buradaki ikinci endeks e, Small Cap hisseler bizim ilgi alanımıza giriyor. Genel endekste ilgilenmiyoruz çünkü genel endekste büyük e, hisse senetleri var. Piyasa değeri yüksek hisse senetleri var arkadaşlar. Yani o endekste yer alan M S G Türkiye genel endekste yer alan bir BİM'in, bir Akbank'ın, bir Türk Hava Yolları'nın, bir Ford'un bir kat, birkaç kat yukarı yönlü hareket etmesi çok zor görünürken M S G Small Cap küçük hisseler beş kat, on kat, yirmi kat yapabiliyor arkadaşlar. Bunu şöyle açıklayabiliriz kabaca. Mesela sizin iki tane meyve bahçeniz var ya da bir meyve bahçesi satın alıyorsun, almak istiyorsunuz. İki tane alternatifiniz var. Bir tanesi genç ağaçları var. Yavaş yavaş meyve vermeye başlıyor. Ötekisinin ağaçları kocaman ama ihtiyarlamış artık. Daha fazla büyüyemez o ağaçlar. Ama o küçük yavaş yavaş meyve veren ağaçların büyüme potansiyeli vardır. İşte büyük şirketlerin de daha daha büyük olması çok zor. Yani bir Türk Hava Yolları kaç kat büyüyebilir? Bir BİM kaç kat büyüyebilir arkadaşlar? Bir Akbank kaç kat büyüyebilir? Ama küçük bir hisse beş kat, on kat, yirmi kat, elli kat, yüz kat yükselebilir arkadaşlar. Bunun için sadece şunu sö- söylüyorum. Yani küçük hisselere mi bakılmalı, büyük hisselere mi bakılmalı da tartışma kafanızdaki soru işaretini gidermek için bugün, bugün tavan olan hisselere bakın. Kaç tane büyük hisse var? Yarın, geçmişte dün tavan olan, bir hafta içerisinde tavan olan, Bir ay içerisinde tavan olan hisseler içerisinde kaç tane büyük hisse var? Ona bir bakın arkadaşlar. Dolayısıyla büyük hisselerin bu şekilde agresif yükselmeleri mümkün değil. Dolayısıyla küçük, karlı, yükselme potansiyeli büyük olan hisseleri seçmek gerekiyor. İşte bu hisseler de arkadaşlar Morgan Stanley'nin yabancı yatırımcılara önerdiği hisseler. En son güncellemesinde dokuz Türk hissesine işaret etti arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda Morgan Stanley'nin yabancılara e, alım yapmak yapmadan önce, Türkiye'de alım yapmadan önce mutlaka bakın dediği bu dokuz hisse senedini tek tek inceleyeceğiz. Bir de katıldaki arkadaşlarımız şaşıracaklardır. Ee, neden şaşıracaklarını da videonun ilerleyen dakikalarında göreceğiz. Herkes Buna geçmeden önce size Investing'den bahsetmek istiyorum. Benim videolarımın açıklamalar ve yorumlar bölümündeki linki tıkladığınız zaman arkadaşlar InvestingPRO yarından itibaren büyük yaz indirimine başlıyor. InvestingPro'nun iki yıllıkta yüzde ellilik indirimi, yıllıkta yüzde kırk beşlik indirimine benim yüzde on beşlik linkimi tıkladığınız zaman da indirim uyguluyor. Abone ol bölümünü tıkladığımız zaman buradan devam edebiliyoruz arkadaşlar. Ee, InvestingPro'da ne var? Bir defa InvestingPro'da adil değer var. Hızlı bir şekilde hisse senetlerinin adil değerini, içsel değerini bize gösteriyor. Haberler var. Hisse senetleriyle ilgili haberler bize mesaj olarak geliyor. Hızlı bir şekilde hisse senetlerinin güçlü yönlerini, zayıf yönlerini görüyoruz ve sağlığıyla ilgili, bilançosuyla ilgili bize hızlı bir şekilde bilgi veriyor arkadaşlar. Öte yandan yapay zeka, devrimizin silahı yapay zeka. Ee, Köroğlu misal her zaman söylüyoruz. Köroğlu demişti ki tüfek icat oldu, mertlik bozuldu demişti. Nasıl ki Köroğlu e, kurşuna karşı kılıç kalkanla mücadele edemezse e, bu yapay zekanın çıktığı bir ortamda bizim normal şartlarda robotlara karşı mücadele etmemiz zor. Mutlaka bunun desteğini almamız gerekiyor. Bunun desteğinin nirvanası da InvestingPro'nun yapay zekasıdır arkadaşlar. Şimdi başarılarını görüyoruz. InvestingPro yapay zekanın başarılarını. Bunun nirvanası iddia ediyorum InvestingPro'dur. Mesela bir Aselsan hissesine girdiğimiz zaman hızlı bir şekilde bize teknik olarak bu hisse senedinin pozitif olduğunu gösteriyor. Aselsan yükseliyor mu düşüyor mu diye soruyoruz ve yapay zeka bize saniyeler içerisinde arkadaşlar bu hisse senediyle ilgili bilgi vermeye başlıyor. Ahmet'e Mehmet'e sormaya gerek yok. Görüyorsunuz yapay zeka burada hisse senedinin şeceresini bize döküyor arkadaşlar ve hisse senediyle ilgili hızlı bir bilgiye sahip oluyoruz biz arkadaşlar.
Öte yandan burada yine Pro bölümüne geçtiğimiz zaman arkadaşlar birçok özellik var, saymakla bitmiyor. Takip listesine eklediğiniz hisselerle ilgili size bilgi gelebiliyor. Fikirler bölümünde Warren Buffett'tan bilgi ise birçok A B D'li ünlü yatırım kuruluşunun hangi hisselere aldığını görebiliyorsunuz. Pro hisse seçiminde yapay zekanın BIST yüzü geride bırakın ve enflasyonu yenin sekmelerinde seçmiş olduğu hisse senetlerini geri, e, görebiliyorsunuz. Arkadaşlar görüntüleyici bölümünde hazır formüller var. Ben burada en fazla Ben Graham formülünü seviyorum. Bu formüller size hisse seçimi yapıyor. Veri keşfi bölümünde bir dünya veri var. Özellikle tahmini veriler var. Mesela F A O K tahmini, F K tahminleri var. Bunlar başka yerlerde yok arkadaşlar. Warren A I bölümü biraz önce de gördüğünüz, buraya ne yazıyorsanız size cevap veriyor. Bu özellikle borsayla ilgili geliştirilen bir yapay zekadır arkadaşlar. Diğer birçok yapay zekalar var ama borsaya has, borsaya özel yapay zeka Investing Pro'nun Warren A I, e, yapay zekasıdır arkadaşlar. Benim de severek kullandığım bir program olduğu için ve büyük bir indirim başlattıkları için bu bilgiyi sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi geçelim Morgan Stanley'nin e, Small Cap Türkiye hisseler listesinde yer alan dokuz tane hissemizi tek tek incelemeye. Morgan Stanley'nin M S G Türkiye Small Cap hisseler listesine eklediği dokuz hisseden birincisi arkadaşlar D S T K F arkadaşlar. D S T K F Destek Finansal Factoring hissesi. Hisse senedi yeni halka arz ve hisse senedi arkadaşlar elli altı liradan üç yüz on dört liraya gitmiş. Acaba bu şekilde giden bir büyük şirket var mı? Yani bu büyük güvenilir şirket deniyor ya, işte bu güvenilir şirketler içerisinde bu kadar yatırımcısına para kazandıran başka bir hisse var mı ve yatırımcısına para kazandırmaya devam eden başka bir hisse var mı arkadaşlar? Dolayısıyla e, şirketin küçük olması ve karlı olması çok önemli oluyor. F K oranı yüksek, elli dokuz F K'da ödenmiş sermayesi üç yüz otuz üç milyon arkadaşlar. Piyasa değeri yüz dört milyon. Tabi hisse senedinin değeri arttıkça piyasa değeri de artıyor arkadaşlar. Bu hisse senedimiz, e, bu şekilde ve en son üç yüz on üç liradan işlem görüyor. Burada tabii ki dikkat edilmesi gereken şey bana göre buradaki yirmi bir günlük hareketli ortalamadır. yirmi bir günlük hareketli ortalamanın üzerinde kaldığı sürece problem yok gibi görülüyor. iki yüz seksen sekiz liradan işlem görüyor arkadaşlar.
Morgan Stanley'nin M S G Türkiye Small Cap'e eklediği ikinci hisse Green Türk. Arkadaşlar Green Türk Holding e, hissesi ismi değişti. Green Türk Holding e, oldu. Bu hisse senedi de katıldaki arkadaşlar biliyor. Zaman zaman takip listesine alınan, uzun süre takip edilen bir hisse senediydi. E, hisse senedine baktığımız zaman hisse senedinin şurada yüz liradan diyelim, daha önceki seviyelerini söylemeyelim, son dönemde yüz liradan dört yüz liraya giden bir hisse senedi ve ondan sonra düzeltme yaşadı arkadaşlar. Düzeltmeden sonra bir tepkisi meydana geldi. Haziran ayından sonra da tekrar bir düzeltme yaşadı bu hisse senedi. Bu don olaylarından negatif etkilenebileceğini düşündüm ben bu hisse senedinin. Ee, bu hisse senedinin de pozitife geçebilmesi için şurada yirmi bir günlük hareketler ortalaması olan üç yüz yirmi yedi lira üzerinde günlük kapanış yapması gerekiyor. Videonun baş kısmında söyledim. Katıldaki arkadaşlar şaşıracaklardır diye. Birçok hisse var arkadaşlar bu şekilde. Birçok hisse var derken sadece bir iki tanesi bizim incelemediğimiz, listemize yer almayan hisseler tamamı bizim listemizde yer alıyor. Çünkü aklın yolu birdir arkadaşlar. Bu hisse senedinin direnci dört yüz lira arkadaşlar. Daha önce burada ikili tepe yapmış. Buraya tekrar gelirse orada bir satış yiyebilir ama dört yüz lirayı da kırarsa ondan sonra agresif bir şekilde yukarı yönlü hareket etme ihtimali var arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi yüz yirmi beş milyon, F K'sı kırk üç F K'da, piyasa değeri de kırk milyarlık bir piyasa değeri var arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi düşük ama yine hisse senedinin fiyatı yüksek olmasından dolayı piyasa değeri de oldukça yukarı gitmiş bir hisse senedimiz bu. Morgan Stanley'nin M S G Türkiye Small Cap listesine eklediği bir diğer hissemiz Kardemir A arkadaşlar. Katıldaki arkadaşlarımız biliyor. Bu da uzun süre takip listemizde yer alan bir hisse senedi. İlk defa gördüğü yerleri gördü bu hisse senedi ve onun için şu anda bir düzeltme yaşıyor arkadaşlar. Bu hisse senedinin kırk dört liraya kadar burada yirmi bir günlük hareketli ortalaması var. yirmi bir günlük hareketli ortalamasıyla arasını çok açmıştı. Buraya kadar tabii ki e, düzeltme ihtimali var. Daha aşağılardan da kırk altı liradan da tekrar yukarı yönlü tepki verebilir. Bu hisse senedi de e, Morgan Stanley'nin M S G Türkiye endeksinde yer alan dokuz yeni eklediği dokuz Türk hisse senetlerinden bir tanesiydi ve bizim de hali hazırda takip listemizde olan ve uzun süredir takip listemizde yer alan bir hisse senedimizde arkadaşlar. Detaylarına bakalım. Ödenmiş sermayesi bir milyar yüz kırk milyon. Nette zararda bir hisse senedi arkadaşlar. Zararda bir hisse senedi ama hisse senedinin yatırımcısına kazandırdığına bakar mısınız? Yani bu hisse senedi E, kaç liradan çıkmış arkadaşlar? yirmi liradan yirmi liradan elli lirayı görmüş arkadaşlar. yirmi liradan elli liraya gitmiş bu hisse senedi. Daha öncelerini saymıyorum yani. Daha öncelerinden bahsetmiyorum bu hisse senediyle ilgili olarak. E, demek ki sadece insanlar kâra bakmıyorlar. Borsada genelde beklentiler satılıyor, satın alınıyor. Arkadaşlar Kardemir hissesi de bu şekilde bir hisse senedi. M S C Türkiye endeksinde yer alan bir diğer hissemiz Lider arkadaşlar. Lider Turizm. Grafikler hep aynı, görüyor musunuz? Yani hiç düşmeyen hisseler var Borsa İstanbul'da. Haberiniz var mıydı hiç düşmeyen hisselerden? İşte o hisseler bunlar. Düşmüyor. Düşse dahi düzeltme yapıyor. Kaldığı yerden devam ediyor bu listedeki hisseler. Neden? Çünkü güçlü alıcıları var arkadaşlar. Lider Turizm dedik arkadaşlar, hisse senedi iki yüz otuz üç liradan işlem görüyor. iki yüz yirmi sekiz lirada yirmi bir günlük hareketli ortalaması. Bunun üzerinde kaldığı sürece herhangi bir problem gözükmüyor. Ee, uzun vade içinde yine elli günlük hareketli ortalama iki yüz on bir liradan geçiyor. Bu takip edilebilir arkadaşlar. Ödenmiş sermaye yüz altmış beş milyon, net karı üç yüz otuz dokuz milyon, piyasa değeri otuz sekiz milyar, milyarlık, F K oranı da kırk dört bir hisse senedimiz bu. Lider Turizm hissemiz arkadaşlar. Allah'ın yürü ya kulum dediği düşmeyen hisseler listesinin bir diğer hissesi Lidya Yeşil Enerji arkadaşlar. Lidya Yeşil Enerji hissesi. Şöyle hisse senedine baktığımız zaman hisse senedinin yüz seksen altı liradan yüz seksen altı liradan on dokuz bin liraya gittiğini görüyoruz arkadaşlar. BİST otuzu, o büyük hisseleri, o güvenli dediğiniz hisseleri alttan üste tarayın, üstten alta tarayın, sağdan sola, soldan sağa tarayın. Acaba böyle bir hisse senediyle karşılaşabilecek misiniz? Size derler ki karı şöyle işte e, şurası böyle bura. Yahu kardeşim sen neticeye bak. Neticede hisse senedi ne yapmış? Arkadaşlar hisse senedi yüz liradan falan daha aşağılardan, yani yüz liradan yüz lira diyelim, iki yüz lira diyelim yani. iki yüz lira diyelim buradan arkadaşlar hisse senedi on dokuz bin liraya gitmiş ve yatırımcısına bu kadar para kazandırmış bir hisse senedi. Bu tabii ki çok yükseldiği için, geçmişte de çok yükseldiği için son dönemlerde yine yükseliyor. Yani şurada görüyorsunuz, burada yükselen bir kanal içerisinde hareket ediyor bu hisse senedi. Aşağılarda dip oluşturmuş. Yukarıdaki, yukarıda bir kanal var. Hatta Yapabilirsem şöyle size şu kanalın da trendini trend içerisinde göstereyim arkadaşlar size. Bu şekilde bir yükselen kanal içerisinde bu e, hisse senedi hareket ediyor. Şu anda kanalın alt bandına değmek üzere. Yani şuradaki bana göre R S I aşırı satım bölgesine gelip şuraya değdiği zaman bu hisse senedi tekrar teknik olarak yukarı yönlü hareket edebilir. Yine teknik olarak pozitife geçebilmesi için arkadaşlar on dört bin beş yüz on altı bu yirmi bir günlük hareketli ortalaması. Bunun üzerinde günlük kapanış yapması gerekiyor. Hisse senedinin ödenmiş sermayesi bir milyar bir milyon sekiz yüz doksan bir bin ödenmiş sermayesi gayet düşük arkadaşlar. Piyasa değeri yirmi iki milyarlık piyasa değerine sahip. F K oranı da on yedi F K'da işlem gören bir hisse senedimiz bu. Bu hisse senetleri içerisinde yükselmeyen dipte R S I'ın aşırı satım bölgesine gelmiş hiç mi hisse senedi yok derseniz var. O da Obamas, Oba makarnacılık. Katıldaki arkadaşlarım biliyor, daha önce bizim takip listemizde yer alan ama buradaki e, takası bozulduğu için takip listesinden çıkan bir hisse senedimizdi. Şurada ikili dip e, yapmış gibi görünüyor. kırk dört lirada arkadaşlar bir direnci var bu hisse senedinin. Ve R S I da aşırı satım bölgesine gelmiş. Yani bu hisse senedi elli doksan dokuz üzerinde günlük kapanış yaparsa pozitif hareketler olur. Yatırımcısına bu da çok para kazandırmış bir hisse senedi. otuz iki liradan arkadaşlar bir defa seksen yedi lirayı görmüş. Bir yangın çıkmıştı Oba makarnacılıktı. Bu yangına rağmen yatırımcısına para kazandırmış bir hisse senedimiz bu arkadaşlar. Hisse senedimizin ödenmiş sermayesi dört yüz yetmiş dokuz milyon. Piyasa değeri yirmi iki milyarlık piyasa değerine sahip bir hisse senedi. F K oranı da yüz on yedi bu hisse senedinin arkadaşlar. Allah'ın yürü ya kulum dediği düşmeyen hisseler listesinin bir başka hissesi Pasevo arkadaşlar. Pasifik Euro Asya Lojistik hissesi hisse senedi kaç liradan? yedi liradan arkadaşlar, yedi liradan seksen sekiz liraya gitmiş bir hisse senedi. Aynı şeyleri tekrar etmek istemiyorum. BİST otuza bakın, böyle bir hisse senedi var mı? Sağında, solunda, kenarında acaba? Hisse senedinin detaylarına baktığımız zaman F K'sının iki yüz yirmi dokuz olduğunu görüyoruz. Fazla bir F K. Ödenmiş sermayesi altı yüz yetmiş iki milyon. Net karı elli iki milyon arkadaşlar. Ödenmiş sermayesine göre net karı da az. Piyasa değeri de elli sekiz milyarlık piyasa değerine sahip bir hisse senedi. Bütün bunlar negatif ama sonuçta hisse senedi arkadaşlar yatırımcısına kazandırmış ve kazandırmaya devam ediyor. Katıldaki arkadaşlarım biliyor, bu hisse senedi takip listemizde yer alan bir hisse senedimiz.
Morgan Stanley'nin M S C Türkiye Small Cap hisseler listesinde yer alan, yine katıldaki arkadaşlarım biliyor, benim takip listemizde yer alan bir hisse senedi. Bu hisse senedi de burada arkadaşlar güçlü bir direnci var. Buradan bir düşüş yemiş. Daha doğrusu düzeltme yapmış. Çünkü hisse senedi çok yükselmiş, yatırımcısına diğerleri gibi çok kazandırmış. on altı liradan arkadaşlar hisse senedi yüz kırk üç liraya gitmiş. yüz kırk üç liraya gittikten sonra şurada tepeden bir satış yemiş. Burada güçlü bir direnci var. Güçlü direncine de tutunmaya çalışıyor bu hisse senedi. R S I'da aşırı satım bölgesine gelip şurada tepki vermiş arkadaşlar. R A L Y H hissesi, bu hisse senedimiz R A L Yatırım Holding hissesi arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi üç yüz otuz üç milyon, net karı üç yüz seksen dört milyon, e, piyasa değeri otuz bir milyar piyasa değerine sahip ve F K oranı yirmi bir F K'da işlem gören bir hissemiz R A L Yatırım Holding hissesi arkadaşlar. M S C Türkiye Small Cap hisseler listesine eklenen son hisse arkadaşlar Turex. Evet, yanlış duymadınız. Ben Turex hissesini daha önce şu yukarıya gittiğinde de videosunu yapmıştım arkadaşlar. on altı liradan hisse senedi elli liraya gitti ve ondan sonra satış yedi, düzeltme yaptı. Burada e, R S I aşırı satım bölgesine girdi ve şurada yirmi bir günlük hareketli ortalamanın üzerinde günlük kapanış yaptı. Şurada günlük kapanış yaptı. Bunun üzerine geçince, bu kapanışı yapınca ben yine tekrar bir video yaptım ve e, Turex'ten bahsettim arkadaşlar. Tabii ki borsayı çok bilen arkadaşlarımız var. Diyor ki operasyon yemiş hisseyi şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Yok ondan sonra ikili dip yapmadan bu hisse senedi yükselmez falan. Arkadaşlarımız tabii Morgan Stanley'den çok daha iyi biliyorlar. Yabancı yatırımcılar bu listeye bakmadan, Morgan Stanley listesine bakmadan Türkiye'ye küçük yatırım hisselerine yatırım yapmıyorlar arkadaşlar. Bu listede de yer alan bir hisse senedidir bu Turex hissesi. Bu sebepten dolayı arkadaşlar bugün de tavan oldu bu hisse senedi. Şaşırdım mı? Şaşırmadım tabii ki. Videosunu bile yapmışım. Neyine şaşıracağım? Arkadaşlarımız, kanalımızı takip eden insanlar biliyorlar arkadaşlar. Bunu e, özetle bugün Morgan Stanley'nin M S I Türkiye Small Cap hisseler listesini incelemeye çalıştık arkadaşlar. Bu liste çok önemli. Bu liste üç ayda bir yayınlanan bir listedir ve küçük hisselerden bahseder. Yabancı yatırımcılar da bu listeye bakmadan yatırım yapmazlar. Hatta birçok fonun yatırım yapabilmesi için bu listede yer alması gerekir hisse senetlerinin arkadaşlar. Tabii ki her zaman söylediğimiz gibi burada anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Borsa burası.
Her şey olabilir. Benim anlattığımın tam tersi gelişmeler de olabilir. Morgan Stanley'nin anlattığının tam tersi gelişmeler de olabilir arkadaşlar. Aktaracaklarım bu kadar. Herkese bol kazançlar diliyorum.